Samsun'da çekici üzerindeki araçta ölümle sonuçlanan olayla ilgili adliyeye sevk edilen bir kişi tutuklanırken 3 kişi de mahkemece adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. Olay İlkadım ilçesi Toybelen Mahallesi Ankara Bulvarı'nda önceki gece saat 3 sıralarında meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Gökhan Güney ile Metin S, Mertcan T, Bedirhan K ve Özcan A eğlenmek için Atakum ilçesi Akalan Mahallesi'ne gitti. Burada birlikte alkol alıp tavşan avlayan gençler dönüşte kullandıkları aracın arızalanması üzerine çekici çağırdı. Araç çekici üzerinde seyir halindeyken araçta bulunan gençlerden Metin S'nin bacağının arasında olan ve kurcaladığı tüfek ateş aldı. Tüfekten çıkan saçmalar Metin S'nin yanında bulunan Gökhan Güney'in kafasına isabet etti. Samsun Eğitim Araştırma Hastanesi'ne kaldırılan Güney yapılan müdahaleye rağmen kurtarılamadı. Hastane önünde ekipler tarafından gözaltına alınan Metin S. şakalaşma sırasında olayın gerçekleştiğini iddia etti. Polis olayın meydana geldiği araç içinde yaptığı incelemede bir adet ruhsatsız tabanca, 3 pompalı tüfek, ayrıca çekici içinde bir pompalı tüfek ele geçirdi. Samsun Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şube Müdürlüğü Cinayet Büro Amiri ekipleri olayla ilgili toplam 7 kişiyi gözaltına aldı. Gözaltına alınanlardan çekici içinde bulunan 3 kişi ifadeleri alınarak serbest bırakıldı. Cinayet bürosunda sorgulanan Metin S ile olay sırasında çekicinin üzerindeki araçta bulunan Mertcan T, Bedirhan K ve Özcan A bugün Samsun Adliyesi'ne sevk edildi. Kafe işletmesi sahibi Metin S çıkarıldı. Nöbetçi mahkemece taksirle ölüme sebep olmak suçundan tutuklanarak Samsun T tipi kapalı cezaevine gönderilirken Mertcan T, Bedirhan K ve Özcan A ise adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı.